Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Pastok şirketindeyiz. Pastok şirketinden çıkacağız. Riviera Sens'e doğru bir yolculuk yapacağız. yüz doksan altı kilometrelik bir yolumuz var. yüz kilometresi feribot ve doksan altı kilometresi ise yol olarak karşımıza çıkacak. Ben ise bu videoda yirmi sekiz kilometrelik falan bir yol göstereceğim sizlere. Pastok'tan Liano'ya kadar gideceğiz. Ee, bakalım başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, hemen aracımızın içerisine geçelim ve yolculuğumuza başlayalım. Evet, dediğim gibi Pastok şirketindeyiz. Pastok şirketinden yolculuğumuza şöyle bir yavaştan başlayalım bakalım, hayırlısı olsun. Ya İnşallah kazasız belasız, e, dilemiş olduğumuz yere kadar yolculuğumuzu gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Hemen, e, videonun başında e, ücret bilgimizi de aktarayım arkadaşlar. altmış beş bin avroluk bir, e, paramız var şu anda. altmış beş bin avro civarında bir paramız var. Biliyorsunuz garajlar seksen bin avro fiyat civarında dalgalanıyor. E, biz de <clears throat> parayı kazandığımızdan bir tane garaj alacağız. İşte burada oturduk, sohbet muhabbet ettik diğer şoför arkadaşlarla falan. Birazcık Levent abi hakkında falan konuştuk. Kendisi buraya ayda bir kere falan geliyormuş. Kendisi burada değil, Amerika'daymış. Ee, öyle bir durum söz konusu. Ayda bir kere falan bu şirkete geliyormuş, uğruyormuş, gidiyormuş. Yetkilileri falan, görevlileri çok iyi. Bu arada yemek yedim ya, bir önceki videoda söyledim. Abi yemekler muhteşem ya. Harbiden ben böyle yemek yemedim desem yalan olur. Ee, yani böyle çok güzel bir yemek çıkamaz ya. Harbiden böyle yerken ağzımdan böyle salya... Tamam ya, gerek yok, abartmaya o kadar da gerek yok. Yani iyiydi evet. Standart bir lokanta kalitesinde yemek şeyi vardı, lezzeti vardı. Yedik, sağ olsunlar, çok ilgililer. Ee, iki günde bir ağırladılar beni burada. İki gün kadar falan kaldım. Rahat, sıkıntı yok. Bu arada şoförlere özel ayrılmış bir yatakhaneleri var. Ya muhteşem ya. Böyle e, o kadar iyi yapmışlar ki şirketin içini. Şoförlere özel muameleler var. Şoförlere özel e, servislerdir vesaire. Otel gibi kullanabiliyorsun şirketin içerisinde. O da çok iyi. Şurası havalimanı bu arada. Havalimanının altından da yol geçiyor. O tünel geçiyor. Abi buranın e, tasarımı, şehrin düzeni gerçekten çok ilginç. Biz de şimdi şöyle sahil yolundan e, Pas City'yi böyle dolaşıyoruz. Etrafında dolaşacağız. Ve Pas City'den çıkacağız. Artık yolumuza doğru gideceğiz. Ya baktım aslında ben Akkaya'ya falan gidecektim. Buralarda Akkaya falan varmış. Ee, da yük bulamadım. Yani yakın mesafe yük yok. Şirkette muhasebeciyle görüştük. Dedim hani yakın mesafelere yük yok mu? Yok dedi. Hani gideceksin, Riviera Sens'e götürür müsün dedi. Yani giderim, tamam, yapacak bir şey yok dedim. Tamam dedi, sekiz bin beş yüz yirmi yedi avroluk bir yük dedi. on yedi tonda mobilya götüreceksin dedi.
Ben de tamam dedim. Aldım yükümüzü. Çıktım yola. Hayırlısıyla bakalım. yüz doksan altı kilometre, yani doksan altı kilometre, doksan dört kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Ve yükümüzü teslim edeceğiz inşallah. Dediğim gibi kazasız belasız. dokuz derecelik bir sıcak var havada. Hava iyi aslında, hani e, o kadar da çok soğuk değil. Soğuk yok daha doğrusu. Böyle bir ılık hava var e, dışarıda. O da güzel ama dokuz derece tabii araba öyle söylüyor bize, ancak dediğim gibi hani çok da öyle üşütmüyor. E, iyi yani, daha iyi. Yani, tabii kar yağacaktır, illaki yağacaktır ama şu an değil galiba. Şu an daha iyi hava. Bu aralar birazcık iyi gidiyor. Ama bu hava gördüğünüz gibi çok bulutlu bir hava var. Kış havası sonuçta ya. Harbiden sonuçta kış havası bunlar. Gayet normal. Sahil yolu güzelmiş. Evet evet sahil yolu güzelmiş bu arada. Hoş gidiyor şu an. İlk defa geçiyoruz buralardan. Bakalım göreceğiz. Daha neler var neler yok. Şimdi biz sahile indik ama Liano yukarı tarafta kalıyor. Biz büyük ihtimalle dağ yolu çıkacağız. Yani büyük ihtimalle dağ yolu çıkacağız. O yüzden sıkıntı. Burada ne var? Akkaya Pas City Airport tabelamız var. Akkaya yolu üzerinden devam edeceğiz. Şöyle bir hızlıca ben yoluma girdim. Kendimi de şu şeride atayım. Old Town dört, Akkaya sekiz kilometre diyor. Bura halen Pas City'nin içi olarak gözüküyor herhalde, ışıklar falan. Gerçi sahil yolu burası, normaldir. Güzel bir tasarıma sahip. Vallahi mühendis iyi çalışmış ya. Bir de ışıkları çok sık koymuşlar. Baksanız ya. Işıklar bayağı aşırı sık. Kaldırım mühendisi değil mi burayı yapan? Kaldırın mühendisi. <clears throat> Tamam, ilginç esprilerim var benim. Biliyoruz bunları. O yüzden bunlara hiç gerek yok. Böyle yola devam. Evet. Burada ee, Akkaya Kobri Supreme City ayrımı var. Akkaya Kobri Supreme City. Biz düz gideceğiz değil mi? Aynen, biz düz gideceğiz. Ayrım değil. elli tabelası var. Yavaşlayalım. Ha, bir keskin viraj var burada. Bayağı keskin bir viraj harbiden. Burada da bir yol yapım çalışması var. Ne olmuş orada? Kaza mı olmuş? Ne olmuş ya?
Abicim ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Yolda mı görmüyoruz gözünüz? Oha. Yürü kardeş yürü hadi gidelim. Tırcıya ne yapıyorsunuz oğlum sürekli? Ne oluyor? Oha ne oluyor lan? Bu nasıl bir yol? Oha bir şeyler lan. Oğlum <laughs> manyak mısınız lan? Aa, kazalara bak. Üstüme iyilik sağlık. Deli millet ya. Tırcı beni sıkıştırma. Hayır, hayır, hayır. Oğlum neler yaşadım ya. Neler yaşadım ya. Yalnız bir şey diyeyim. O kadar zengin bir şehirsin. Şuranın yolunu yapsana kardeşim. Yeter artık. Bu ne ya? Harbiden şurayı yapamadınız mı cidden kaç ne zamandır? Oğlum manyak gibiler ya. Göz göre göre gözümün önünde kaza yaptı adamlar. Bir kere de değil, iki üç kere yaptılar bir de. Enayi değişikler. Neyse. Çıktık bu eksantrik yerden. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz ya. Çok merak ettim bak bir an. Düştük bir alamete, gidiyor kıyamete. Anü devam. Vallahi rahatlayacağız ya. Şu garajı bir alabilirsek o kadar iyi rahatlayacağız ki anlatamam. Garajı aldıktan sonra yine birazcık daha çalışmam gerekecek. Bir dediğim gibi bir elli binlik daha bir iş yapacağız. Mecburuz buna. Çünkü <clears throat> şoför almam lazım arkadaşlar. Şoför alıp işleri daha da kolaylaştırmak gerekiyor bir yerde. Aa, burası ne güzel. Ya polissin sen bir de ya. Ayvat. Lan içeri yol gidiyor. Ne güzel köy ya. Baksana. Çok hoş değil mi? İnekler falan var. Mera değil mi o? Mera aynen. Tarla var bakın burada. Aa, ne güzel. Fena yerler var ya. Aa, seralar.
Neyse biz basalım gidelim abi. Tamam, on yedi ton yükümüz var ama düz yolda biliyorsunuz man affetmiyor. Man güzel gidiyor düz yolda. Harbiden iyi gidiyor ha araba. seksenlik yolda doksan yedi gidiyorum şu an. Hemen de öt zaten. Hemen de öt. Oy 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 oy. Oy bu ne? Bura niye karma karışık lan böyle? Oha yola bak. Oğlum, kimse kimse izin vermiyor. Adam arkasını bariyere soktu. Oğlum ne oluyor, manyak mısınız? Kazalara bak. Çıldırırsın. Abiciğim manyak mısınız? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Her yerde bir kaza var. Ne oluyor ya? Hayır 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 hayır. Şşş. Oğlum manyak falan mısın? Deli misiniz lan? Polis de var bir de yanımda. O da bakıyor mal mal. Vallahi sıkıntılı bir yerden gidiyoruz. Ben anlamadım. Bu yol niye bu kadar sıkıntılı ya? Tövbe estağfurullah. Kavşaklarda kazalar birbirini kırıyor bugün. Ne bu? O da Liano on dört kilometre. on dört kilometre kalmış Liano'ya. Liano'da bitiririz büyük ihtimal videomuzu. on dört dakikada on şey on dört kilometre on dak on dört dakika on beş dakikada gidebilir miyiz acaba? Her, her kilometreyi bir dakika desek gidemeyiz herhalde ya. Çünkü yolda daha neler olacak bilmiyoruz. Nasıl bir yolla karşılaşacak olduğumuzu da bilmiyoruz. Eğer böyle bir yolsa bu yolu gideriz. Bu şekilde gidilir. Eğer böyle otoban şeklinde çıkıyorsa, otoyol şeklinde çıkıyorsa. Çünkü bu şu an deniz seviyesindeyiz. Yükselmemiz gerekecek mantıken herhalde Liano'ya. on dört kilometre dediğine göre yükselmemiz gerek.
Onlar arkadan avlarlar lar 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 lar. Abi son dönemde çıkan şarkılar niye böyle otistik şarkılar ya? Harbiden köpeklerin dilinden anlayan şarkılar yapıyorlar artık. Ben anlamadım ki bu nasıl bir şey oldu ya. İnsanlarla konuşmak yerine köpeklerle konuşmaya başladı insanlar. Değişik bir şey oldu. Köpeklere özel şarkı mı yaptın lan? Level K dokuz. <laughs> Çok enteresan. Onlar arkadan avlarlar lar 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 lar. Ar, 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 ar. Abi çok enteresan ya. Kö- klipte falan köpek var ya orada bir tane. Yani enteresan ya. Enteresan şeyler oluyor. Bode'ye geldik bu arada. Ben seni bir sollayabilir miyim kardeşim? Evet, yavaştan bir sollama işine girdik. Stadyum var. Wow, stadyuma bak. Bu ne abi? Keskin bir viraj. Oy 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 oy. Hiç tabela mabela da yok yolda. Burada viraj var diye ya. Dümdüz döndü yol. İnsan bir uyarır viraj var falan diye. Bura neymiş lan? Tır parkı mı? Ha, otogar normalde ama tır parkları parkı da var önde. Satılık arazi varmış orada. Burada yeni binalar falan yapıyorlar. Lan Mercedes güzel arabasın ya. Ben Man'dan daha çok hoşuma gidiyor mesela. Bu Man'dan daha çok hoşuma gidiyor eski kasa Mercedesler. Eğer bu olmasaydı işte e, Mercedes alıyorduk normalde. Ama bu çıktı karşımıza, bunu aldık. Bunu, bunları se- yeni kasaları sevmiyorum. Mesela M P dörtleri sevmiyorum. Abi M P üç o hakiki şey kasa olacak. Alman kasa. Devam abi ya. Vallahi yenileri bana beni pek açmıyor. Heh dedik ya. Böyle gider mi yol diye. Heh tamam. Tek şeride düştük abi. Büyük ihtimal dağ yolu burası. Böyle çıkacağız. Full bu yolla çıkacağız yani. Bu yoldan çıkacağız. Liano'ya kadar. Liano'ya kaç kilometre kaldı? Tabi onu da bilmiyorum. Tabela vardır herhalde ya yolda falan görürüz. Yalnız yolun hız sınırı niye bu kadar düşük ya? kırk kilometre ne abi buraya?
Ama böyle yollar da rahatlatıyor insanı ya. Böyle güzel bir man şeyi var. Görüntüsü, manzarası var. Hoş yani. Hmm. Elektrik direği buradan başlıyor oğlum. Buraya kadar yerin dibinde mi geliyor elektrik? Evet, seksen altmış oldu yolun hız sınırı. Hızlanabiliriz birazcık. Bu arada yol gerçekten iyi, ferahmış ya. Dar değil Allah'tan. Dar severim de yani. Her zaman değil tabi. Gerçi her zaman olur. Neyse siktir edin, devam edelim biz arkadaşlar. Boş verin şimdi. <laughs> Konu biraz değişik bir konu. Onu fark ettim bir an. Niye öyle oldu ya? Onlar arkadan havlarlar. Ar, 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 ar. Allah'ım otistik. Ülkenin yarısı otistik ya. Harbiden bak. Saat ikiye geldi. Ama abi yani altmış deyip elli ile gidiyoruz. Mantıklı mı bu? Öndeki tırcı yolu felç etti ya. Bizim man daha iyi çekiyor adamın tırından. F C P gerçi o şirket ağır bir şeyler gönderiyor. F C P ağır şeyler götürüyor da varil falan. Bir de yağ falan olabilir belki, bilmiyorum. <clears throat> Oh. Tabii park alanı gibi bir şey var da. Şu ev neymiş orada? Hepinizden tiksiniyorum evimi. Ne o öyle? Galiba hepinizden tiksiniyorum evi galiba. Baksana abi, tek böyle dağın şeyin yolun burasında bir tane ev var lan. Ne güzel kapısı falan. Aa çok iyi. E, net bu arada hepinizden tiksiniyorum evi ya. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Diye şarkıda söylüyor olabilir herhalde. Orada yaşarken. Arabamızda üç yüz yirmi bir litrelik yakıt kalmış. yedi yüz üç kilometre gidebiliyormuşuz. İyi tamam. dört sefer falan herhalde dört yük falan götürürüz ya. iki dört altı olarak. üç daha ne de olabilir. Deposunu da dolduracağız bunun. Yani manla beraber bir depo boşaltmış olacağız arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Bir depo bitirmiş olacağız bu arabayla. Yano'ya ne kadar kaldı acaba? Fazla kalmamıştır. İşte bu yolları gitmeyeceğiz artık. Yani otoban geldiğinde bu yollardan geçmeyecekmişiz. Ee, dediklerine göre otoban direkt olarak bağlayacakmış bizi gitmek istediğimiz her yere. Çünkü tüm hatların geçiş noktası olacakmış otoban. Bakalım açıldığı zaman göreceğiz. Burada bir dinlenme yeri gibi bir şey var. Otobüslerin çekildiği galiba. Ben vurdum rampa yukarı ama öndeki tırcı dayının yüzünden bütün trafik felç oldu ya. Kendimi şuraya atayım. Gelen giden yok herhalde. Tekrar çıkalım. Polis bile sollamazken ben solladım ya. İnşallah arkamdan cezayı falan yetiştirmezler çat diye.
Bir tane tırcının arkasında gidiyoruz ya yarım saattir. Kimse de geçmiyor. Aslında böyle yollara şey yapmaları lazım. Ee, giderken bazı noktalarda çift şeride çıkmalı ki yol. Yani sollama, arkada yol birikmesin. Arabalar birikmesin birbirinin arkasında diye. Mesela ağır tırlar oradan o şeride atar kendini. Yandan diğer araçlar geçer. Tekrar yol teklenir. Yani belli bir aralıklarla, belli bir kilometre aralıklarıyla bunun yapılması gerekiyor aslında. Mantık bu. Ama yapmamışlar adamlar yola. Tırcılar hesaba katmamışlar demek ki. Baksana yolun kenarında mesafe var yani, müsait buna. İki taraftan da birazcık genişletecekler. Bir şerit daha eklenebilir yani yola. Onu söylemek istiyorum. Ya kim uğraşacak deyip salmışlar büyük ihtimal. Helal olsun, bizim manın da gideri var ha. Bayağı iyi gidiyor. Rampa yukarı falan iyi çekiyor şu an. Helal. Neyse biz günümüze dönelim. Onlar arkadan havlarlar. <clears throat> I Q'mu kaybediyorum ya. Harbiden bak, böyle şarkılar duyunca I Q yok oluyor ya. Vallahi I Q sorunu yaşıyorum böyle bir şeyleri, böyle şarkıları duyduğum zaman. Harbiden büyük sıkıntı. Harbiden büyük sıkıntı. Evet, ayrıma geldik. Yavaştan da videomuzu noktalayabiliriz arkadaşlar. Ben buradan devam edeceğim yoluma. Ee, şöyle bir duralım. Burada da videomuzu noktalayalım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.